Düşünüyorum. Tabii ki burada yapmış olduğumuz temaslarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de Covid-19 salgınından dolayı dünyanın diğer ülkeleri gibi çok ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşamaktadır. Bu sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne özgü bir olay değildir. Bu olay tüm dünyanın başında olan ve dünyanın da daha önce hiç tecrübe etmediği bir olaydır. Dolayısıyla burada atılan adımlar nasıl adımlarla olursa olsun süreç içerisinde, belki de çok kısa zaman içerisinde de tekrardan değişiklik yapma zorunda kaldığınız adımlar oluyor. Tüm bunlar da böyleyken ekonominin de bu atılan adımlardan, tabii ki sağlık en başta gelecektir ama sağlıkla birlikte ekonominin de birlikte paralel yürütülmesi pek de mümkün olmuyor. Zaten ülkemizdeki en büyük sıkıntının da buradan kaynaklandığını çok net biliyoruz. Bizler hükümet olarak 360 milyon civarında bir kaynak paketi açıklayıp ki bu ekonomimize elektrik katkı payını da koyacak olursak 400 milyon civarında bir bütçeyle Covid-19 sürecindeki reel sektörü destekleme kararı almış bulunmaktayız. Bu almış olduğumuz kararda bu protokol içerisinde Sayın Fuat Oktay'la değerlendirilmiş ve bizlere de bu Covid-19'dan dolayı reel sektörümüze yapılacak katkılar konusunda yardımlarının süreceğini de buradan ifade etmek istiyorum. Zaten herkesin de çok iyi bildiği gibi geçtiğimiz ay içerisinde Sayın Fuat Oktay ülkemize gerçekleştirmiş olduğu ziyarette 4 ayrı protokol imzalamıştık. Bu protokollerden bir tanesi benim az önce sözünü etmiş olduğum karayollarımızla ilgili protokoldü. Bir diğeri E-Devlet ile ilgili protokolümüzdür. Bir üçüncüsü belediyelerimizle ilgili olan protokol, Kıbrıs'taki Kıbrıs Türk Belediyeler Birliği ile Anavatan'daki Türkiye Belediyeler Birliği arasında imzalanan protokoldü. Dördüncüsü de yüksek öğrenimle alakalı bir protokolümüzdü. Burada belediyelerimizin de Türkiye Belediyeler Birliği ile daha iyi yerel yönetimler olarak hizmet verebilmeleri adına nasıl çalışmalar yapılacağı konusunda da çok geniş bir çalışma yaptığımızı ifade edebilirim. Tüm bunlar devam ederken tarım alanında da ürünlerimizin başta Anavatan Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere pazarlanabilmesi için de bir takım bürokratik engellerin de ortadan kaldırılması adına Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin çok ciddi bir çalışma yapıp bu bürokratik engellerin ortadan kalkması ve buna bağlı olarak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde üretilen ürünlerin Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nde rahatlıkla ürün garantili olarak pazarlanabilmesi için gerekli çalışmaların da başlatılacağını ifade etmek istiyorum.
Evet, az önce de ifade etmiş olduğum gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mevcut durumundan daha ileriye gidebilmesi için ekonomik paketimiz çevresinde 2021 Ekonomi ve Mali İşbirliği protokolümüz çerçevesinde yapacağımız bu çalışmalar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki refahın artması ve bu Covid-19 sürecini yaşayan halkımızın daha rahat etmesi adına çok ciddi imkanlar yaratacağını da söyleyebilirim.
Şimdi 20 bin aşıyla ilgili olarak önemli bir açılım tabii ki ekonominin açılabilmesi için aşılanma önemi ve Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olduğunu vurguluyor Sayın Başbakan.
Alo? Alo?
Özellikle açıklamalarınızda siz de vurguladınız. IMF'miz yok ama Türkiye'miz, ana vatanımız var diye de açıklamalarınızda vurgu yapmıştınız.
Kesildi mi efendim?
Tabii ki aşı tüm dünyada şu anda erişilmesi çok güç bir obje durumunda duruyor. Anavatan Türkiye Cumhuriyetimizde bugün yapmış olduğumuz bu ziyaret çerçevesinde 20 bin adet daha Sinovac aşının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geleceğini Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız bildirmiş bulunmaktadır. Ben de kendilerine bu konuda da teşekkür etmek istiyorum. Bu 20 bin doz aşı ile birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 100 bin doz aşıya ulaşacak demektir. Ülkedeki nüfusumuzun 380 bin olduğunu ifade edersem 50 bin aşı ile yani nüfusumuzun yaklaşık 7'de biri de aşılanmış olacağını burada söylerken dünyadaki birçok ülkeden de daha iyi bir noktada olduğumuzu söylemek gerçekten çok doğru bir tespit olacaktır. Burada niye bu rakamları veriyorum? Hemen yanı başımızdaki Güney Kıbrıs Rum Yönetimi 1 milyon 200 bin nüfusa sahip ve bugüne kadar Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'ne 100 bin, 110 bin doz aşı gelmiş bulunmaktadır. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin nüfusuyla bizim nüfusumuzu oranladığımızda 3 kat bizden daha fazla olduklarını söylersem demek ki bizim elimizdeki aşı miktarı Güney Kıbrıs'a göre yaklaşık 300 bin doz aşı olarak tekabül etmektedir. Bu rakamları özellikle vermek istiyorum. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sağlık yönünde adımlar atıp ekonomisini düzeltmek adına yapmış olduğu katkının da boyutu bu çerçevede ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Biz de bu 20 bin doz aşı ile tekrardan elimizdeki öncelik gruplarımıza göre Sağlık Bakanlığımızın belirlemiş olduğu aşı programı çerçevesinde aşılama çalışmalarımızı sürdürüp ekonomimizin de yavaş yavaş önünü açmak için kararlı adımlarla yürüme fırsatı yakalayacağımızı ifade etmek istiyorum. Ve gerçekten bu 20 bin doz aşı kullanıldıktan sonra da Anavatan Türkiye Cumhuriyeti de aşıya eriştiği ölçüde aynı miktarlarla bizlere yardımcı olacağının garantisini de Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay tarafından almış bulunmaktayım. Hatta Sayın Fuat Oktay çok net olarak bana şunu da söylemiştir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti asla aşısız kalmayacaktır. Ama dünyada halen çok ciddi bir miktarda ülke Covid-19 salgınından dolayı aşıya dahi ulaşamamışken bizlerin bu rakamlara ulaşması Anavatan Türkiye Cumhuriyeti sayesinde gerçekten çok önemli bir olaydır diye inanıyorum. Bundan sonra da bu aşılama çalışmalarımız aynı paralelde ve aynı kararlılıkta sürdürülecektir.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başbakan yayınımıza katıldığınız için.
Bunun yanında ben şunu da söyleyeyim. Tabii tüm bunlar bugünkü görüşmelerin parçasıydı. Ama bunun yanında Lefkoşa bölgemizde yapılacak olan 500 yataklı devlet hastanemizin ve ülkenin en önemli projelerinden olan E-Devlet projesi ve E-Devlet'le ilgili olarak da E-Devlet binamızın da temellerinin atılması için gerekli her türlü hazırlıkların Anavatan Türkiye ile birlikte eşgüdüm halinde devam ettiğini de tüm halkımızla birlikte sizlerin vasıtasıyla paylaşmak istiyorum. Ben tekrardan Anavatan Türkiye Cumhuriyetimizin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'a bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne göstermiş oldukları ilgiden dolayı, göstermiş oldukları katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı yayınlar diliyorum Pembe Hanım.
Evet, Başbakan Ersan Saner'den Ankara temaslarının detaylarını öğrenmeye çalıştık. Sayın Başbakan bugün gerçekleştirilen imza töreni sonrasında kısa bir değerlendirmede bulundu ve